Merhaba herkese. Bugün Tinkercad üzerinden bir stres çarkı tasarlayıp bu stres çarkımızı da 3D yazıcıyla çıktısını almaya çalışacağız. İlk önce şu sol üstten projemi isimlendiriyorum. Stres çarkı diye. Ondan sonra şuradan başlıyorum. Bir tüp alıyorum. Bu tüpü hemen boyutlandırıyorum. Boyutlarını 10-10 yapıyorum. Yüksekliğini 3 yapacağım. Ondan sonra bunu kopyalıyorum. Şöyle kenara bıraktım. Tekrar bir tanesini kopyalıyorum. Kenara bıraktım. Sonra rulmanları oluşturmaya çalışacağız. Bunları biraz büyük yapacağım. 12.5 12.5. Tabi bunların tarafları ve segmentler son olacak. Bunun yüksekliği 2 olacak. Ondan sonra şunun delik olarak seçiyorum. Şunlara da taraflar ve segmentler full olacak. Sonra ikisini seçiyorum. Şuradan hizala diyorum. Her taraftan bunları hizalıyorum. Sonra gruplandır. Bunu yaptıktan sonra bir de bunun dış çemberi olacak şu. Bunun da aynı işlemleri yapacağız ama boyutları farklı olacak sadece. Bu biraz daha büyük olacağı için 16 16, yükseklik aynı kalacak. Bunu duplicate diyorum. Bunu delik olarak seçiyorum. Şimdi bu içteki çember de biraz küçük olacağı için 13.5 diyorum. <clears throat> 13.5 diyorum. Yükseklikte 2 diyeceğim aynı şekil. Buna dedikten sonra bunu da hizalayacağım. Gruplandıracağım, aynı işlemleri dış çembere de uyguluyorum. Şöyle.
Gruplandırdım. Şimdi ikisini yaptık. İkisini de tekrar hizalayacağım. Şöyle iç içe gelecek şekilde gruplandırdım. İkisini bir nesne haline getirdim. Şimdi bunun içine de bilyeleri yerleştireceğiz. Bilyeleri de şöyle alıyorum. Küreden boyutlarının hepsi 2 olacak. 2, yükseklikte 2 olacak. Tamam, şunu şöyle yön tuşlarıyla klavyeden bozulmaması için getiriyorum. Şöyle şu boşluklara yerleştirelim. Sonra duplicate diyorum. Aynısını aynı hizaya gelecek şekilde şöyle. Sonra ikisini beraber shift tuşuyla seçiyorum. Gruplandır diyorum. Yukarıdan duplicate. Bunu şöyle yerleştireceğim artık. Şunlardan bilye olacak. Artık duplicate, duplicate, duplicate. Tamam. Sonra hepsini seçiyorum. Gruplandır dedim. Şimdi bizim rulman hazır. Ne eksik kaldı? Şey eksik. Bunları yerleştireceğimiz taban kaldı. Tabanı da taraflar ve segmentler sonra çekiyorum tam yuvarlak olması için. Ondan sonra boyutlandırıyorum 60. Boyutlandırıyorum 60. Yükseklikte 3 olacak. Şöyle üstten bakınca böyle bir görünüm olacak. Sonra bunların artık bir silindir dara alıyorum. Taraflar ve segmentleri çektim. 16, 16 ve delik. Şimdi artık bunlar da şeyimi yerleştireceğim. Tabanı yerleştireceğim. Yani bu rulmanların yerleştirmek için bunları kullanıyorum. Şöyle yerleştirdim. Sonra duplicate. Sonra yine duplicate. Şöyle ortaya 7 tane yapacağım. Bir tanesini ortaya, diğerleri kenarlara gelecek şekilde şöyle yerleştiriyorum.
Sonunda yerleştiriyorum. Şimdi üstten bakınca şimdi stres çarkına bazıları delik olacak. Şimdi şu tam dışarı kesmesi için biraz dışarı koydum. Sonra şunu da aynı şekilde yapacağım. Dışarı kessin birazcık. Şöyle göz kadarıyla şöyle yaptım. Şöyle biraz şunlar da dengeli olsun diye şöyle çok boşluk kaldı. Tamam. Yani simetrik, düzgün çizmeye çalışıyoruz. Tamam, şimdi ben bunları seçiyorum. Gruplandır diyorum. Böyle bir şekil çıktı. Ama <clears throat> bir tanesini yanlış yerleştirmişiz. Şimdi şu kesecek, şu kesecek, bir de şu kesecek. Şu biraz dışarı kaçmış. Şunu böyle biraz içeri alayım. Tamam. Tekrar seçiyorum. Tekrar gruplandır. Gruplandır diyorum. Tamam. İstediğim buydu. Şunu şöyle seçiyorum artık. Şuralara yerleştireceğim. Duplicate diyorum. Şu 4 boşluğa yerleştireceğim. Seçtikten sonra hepsini seçiyorum. Gruplandır diyorum. Şöyle rengini de seçeyim.
Bu kadar. Şimdi bunu 3D yazıcının SSD kartıyla bilgisayarıma bağlayıp dosyayı indireceğim. Dışa aktar diyeceğim. STL uzantısıyla bunu USB ekleyip USB'den bilgisayardan. Evet, şimdi indirdim dosyayı. Ön izlemesini görmek için Ultimaker Cura programını açtım bu stres çarkını. Yani burada aslında ön izlemesini yapıyoruz. Burada ayarlamalarını yapıyoruz. Burada sağ tarafta ben standart seçtim. İşte buradaki ayarlamaları yapabilirsiniz. Ben daha önce yaptığım için örneğin materyalin sıcaklığını seçebilirsiniz. Tablasının sıcaklığını seçebilirsiniz. Hızını seçebilirsiniz. Gibi seçenekler var. Buradan soğutma falan var. Destek var. Gibisinden. Mesela bazı şeyler çok kırılgan olduğu için otomatik olarak destek veriyoruz. Tasarım bittikten sonra o destekleri kaldırıp şeklimiz kalabiliyor. Şimdi bunu seçtikten sonra şuradan slice diyorum. Buradan bir ön izleme yapsın. Kaç saat sürecek, ne kadar filament harcayacağız. Mesela diyor ki 6 gram diyor. 1 saat 3 dakikada bunu basacak. Şuradan bir ön izlemesini yapalım. Nasıl basacağını. Şimdi ilk önce şöyle sıfırdan başlayacak. Şöyle ilk önce başlayacak. Sonra yavaş yavaş 3 yazıcıdan sonra böyle böyle basacak. Bakın gördüğünüz gibi ilk önce bilyeleri falan basıyor. Sonra üstünü kapatacak. Bunun save'de hafıza kartı takılı olduğu için stres çarkı diye ekledi. Şimdi bundan sonra artık 3D yazıcıma takıp hafıza kartını oradan da stres çarkını seçip basmasını sağlayacağım.